Herkese selamlar. Yeni haftayla birlikte tohum ekimlerine başladık. Bu seneki karışımlarımızda kokopit yerine torf kullanıyoruz. İki çeşit torfumuz var. Bir T S bir torfumuz, bir de kekila torfumuz. Bunun haricinde vermikulit var ve perlit var. Perliti bu sene tohumlarda kullanmayacağım. Sadece çelik köklendirme işlemini kullanıyorum. Bunun haricinde köklendiricimiz var, Fertizmi diye. Bir de aktivatörümüz var. Bunları sonradan uygulama yapacağım. Önceki senelerde kök gelişimimiz çok iyi olmuştu. Bu se-, bu sene kısmet olursa daha iyi olacak. Fide, fide satışlarımız da olacak. Yaklaşık otuz çeşit fidemiz mevcut. Kullandığımız ölçüleri de vereyim. iki ölçü torf. Bu sene torfu tercih etmemizin sebebi kokopitin pahalı olması. Artık torfun fiyatını bile geçmeye başlamıştı. Bu yüzden torf kullanıyoruz. Torfun içeriğinde ayrıca ek gübre olduğu için de tohumlar çıtladığı zaman, yani fide haline geldiği zaman da ek besin olarak kullanabiliyoruz. Şu an hava sıcaklığı eksi yedi derece olduğu için seramızdaki sobamızı yaktık. Çünkü Mart ayına fidelerimizin yetişmesi gerekli. Nisan ayına kadar zaten yetişiyordu. Şu an zaten üzerimizde de montlar var. Şöyle bir ölçü torfumuzu döktük. Kullandığımız torf çok ince olduğu için bitki çok iyi kök atabiliyor. Birazdan da seramızı gösteririm. Seramızın üst kısmına ısı perdesi çektik. Isı perdemizle ortamdaki ısıyı tutup dışarıdaki sıcaklıkla beş altı derece fark yaratabiliyor. Şöyle ikinci ölçeğimizi de koyduk. İki ölçü torf, yarım ölçü vermikulit. Önceki senelerde perlit kullanmıştım. Bu sene şöyle vermikulit aldım. Normalde fideciler bunun iki kalınlığını söyler ve sadece fidenin üst kısmına dökerler, daha doğrusu tohumun. Ben size şöyle üzerine döküp tamamen karıştırıyorum. Bu sayede tohumlar daha sıcak kalıyor. Çimlenme süresi daha kısalıyor. Fiyat olarak perlitten biraz daha pahalı. Fakat yararı daha fazla.
Eğer vermikulit alamazsanız perliti de iki ölçü torf, yarım ölçüde perlit kullanabilirsiniz. Eğer çelik köklenecek, köklendirme yapacaksanız iki ölçü torf, bir ölçü tarımsal iri perlit kullanmanız gerekli. Şu an fide torfumuz hazır. Bunun haricinde herhangi bir uygulama yapmayacağız. Zaten tohum ekiminde de bunlardan bahsederim. Tohumlar çimlendiği zaman da fide haline geldiği zaman üst kısımdan köklendiricimizi yani fertizmiyi acı hümik asit uygulaması yapacağız. Perliti de göstereyim. Çelikleme işleminde şöyle iri perlit kullanıyoruz. Karışımımız hazır. Kullandığımız yoller de yüz yirmi sekiz, yüz dört, kırk beş. Tohum ekili alanına geçelim. Oradan da biraz bilgi vermeye çalışayım. Şu an tohum ekili alandayız. Yaklaşık olarak tohumlar ekeli beş gün oldu. on gün içinde de üst kısma çıkmalarını bekliyoruz. Ortamı sıcaklığını ayarlamak için de sobamızı yaktık. Şunlar sobamızın boruları. Şu an sobamız yanıyor. Ayrıca ısı perdesi çektik. Isı perdesini de göstereyim. Şöyle bir ince muşamba. Şöyle. Yaklaşık olarak yirmi santim üstünden çatı şeklinde çekiyoruz. Yani şöyle A şeklinde. Eğer üstten su damlarsa buradaki muşambanın üstüne gelip yan taraflara damlıyor. Yani şöyle fidelerin üstüne gelmiyor. Böyle olduğu zaman da bitkilerde herhangi bir hastalık olmuyor. Ayrıca şuralardaki boşluk var. Yani şu örtüyle şu örtünün arasında yirmi santim boşluk var. Boşlukların ısı yukarı gittiği için üst kısımda herhangi bir damlama oluşturmuyor. Üst kısım daha sıcak kalıyor. Eksi derecelerde en az dört beş derece fark oluşturabiliyor. Kullandığımız örtünde markası bu. Örtüyü aldığımız yerin ismini yazarım. Oradan temin edebilirsiniz. Tüm seralarda kullanmanızı tavsiye ederim. Gayet ucuz bir ürün. Şöyle. İçeriğimiz torf ve vermikulit. Bunun haricinde herhangi bir uygulama yapmıyoruz. Yaptığımız uygulamalar da şöyle. Enginarlarımız çimlenmeye başladı. Yaklaşık olarak Mart ayının başında üç bin adet enginar fidemiz satışta olacak. Şöyle çıkmaya başlamışlar.
Bugünlük bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.